Nerede iyice öğrenelim ondan sonra.
Pompa ki.
İnanır mısın hala silah yok. Allahu Ekber.
Rush girsin abi, baygın var, gir.
Tek mi?
Üst katta çatı gir ki baygın.
Dur. Ben ölürsem arkamdan şey yaparım.
Gir gir gir.
Var var.
Hiçbir şey göremiyorum. Kör oldum. Kör! Bir şey yap baba! Bir çare bul! Öldür beni!
Lan nasıl düşmüyorsun ya? Lan o adamı o kadar vurdum düşmedi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve kaç kişi onlar? İki mermi düştü zaten vuruşum demek.
İki kişi. Bayağı vurdum abi. Çok vurdum.
Darlıyorum, oyalıyorum. Sola doğru geliyor.
Gördüm.
Ağaçta, ağacın arkasında. Düştü. Kaç yaptı.
Ar
Araba geldi. Bana araba geldi. Araba geldi, eve durdu.
Bir dakika.
Acil gelmen lazım.
Marked a location. Marked a location.
Bana doğru bakarsan görürsün.
Evi gördüm de.
E, orada orada. Şu kayada mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, görmedim. Arkadaşlar bir kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı, videonun altına yorum yapmayı unutmayın.
Bana iyi maçları çıkarsam şişleyecek.
Ben göremedim adamı.
Lan biri beni yakıyor. Ne oluyor?
Aşağıki balkonda.
Soldan açılıyor, soldan geliyor.
Ay cana bak.
Bayıldı mı öldü mü o?
Öldü öldü direkt öldü.
Şerefsiz herif. Ne zaman gelmiş oraya ya?
Ay arkadaşlar bu kanal bak. Bu videoya bir like abone gelir yani.
Tam bu tek herhalde.
Bence. Öyle tahmin ediyorum.
Ben şunun lootuna bakayım ya. on tane falan var ya. Niye bu kadarmış bu? Kaç yıl oldu?
Burada. Canım çok az.
Enemies ahead.
Ay abi ya.
Öldü o.
Çok vurdum ya. Yapma ya. Keşke. O adama tava atacağım ben.
Sen canını bas. Ben buradan ayrılırım. Bomba falan yeriz. Zaten alana gidecek o.
O adama tava atacağım abi. Kapanış tavayla yapacağım.
Nereye oynadı bu?
Şu önümüzdeki ağacın arkasındaydı en son.
Bakayım bir yoklayayım ben onu.
O adama tava atacağım. İnşallah kapanış güzel bir.
Ee,
Büyütme kulübeye geçti o. Yok orada orada gördüm.
kulübe nasıl? Kulübe de mi? Hacı ağaç mı kulübe mi?
Kulübe kulübe. Aldım.
Kulübe dedin ağaçta çıktı.
Aynen. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim açmayı, like atmayı, videonun altına yorum yapmayı unutmayın gençler. Hadi bakalım çok güzel maç çıktı. Heh.